Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle güzel bir türev grafik yorum sorusunu çözmek istiyorum. Olabilir sorular. Sorumuza hemen geçelim zaman kaybetmeden. Dersinde fonksiyon grafiği bulma oyunu oynatan bir matematik öğretmeni fonksiyon ile ilgili her x elemandır. Eksi sonsuzla eksi 3 için f'in türevi x sıfırdan büyük. Bazı x elemanları eksi 3 ile 1 arasındaki bazı x elemanları için fx'in türevi sıfıra eşittir. Her x elemanı 1 ile 3, 1 ile sonsuz arasındaki her x elemanı için fx çarpı f türevi x sıfırdan büyüktür demiş. Buna göre aşağıdan hangisinin fx fonksiyonu ait olabilir? Arkadaşlar teker teker bunlara bakalım. Şuraya öncelikle ben şuraya 1 demek istiyorum. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Şimdi birinci durum için bakalım. Her eksi sonsuzla eksi 3 aralığında fx'in türevi sıfırdan büyük mü? Bakalım. Eksi 3 burası. Bu fonksiyon böyle devam ediyor. Şuradan teğetler attığımızda bakın arkadaşlar artan olduğunu görüyoruz. Zaten bizim için f'in türevinde sıfır demek artan demekti. Artan. Bu sabit demekti. Sabit derken oraya attığımız teğette bir ekstremum noktası vesaire olması gerekir ki türevinin sıfır olduğu nokta. Bu için de arkadaşlar durumlara bakacağız. Şimdi birinci durumda bu pozitif oldu. Yani bu birinci durum için doğru ilk grafiğimiz. İkinci durum için bakalım. İkinci durum için eksi 3 ile 1 aralığında herhangi bir yerde türevimiz sıfıra eşit mi? Evet arkadaşlar. Şurada türevimiz sıfıra eşittir. Hatta burası eksi 3 artı 1 yani tepe noktasıdır. Eksi 3 artı 1 bölü 2'den eksi 2 bölü 2'den burası eksi 1 noktasıdır. Eksi 1 noktası tepe noktası. Tepe noktasında türevi sıfıra eşittir. İkinci durum için de bu grafik doğru oldu. Üçüncü duruma bakalım. 1 ile sonsuz aralığında demiş. Fx çarpı f türev x sıfırdan büyüktür. Arkadaşlar 1 ile sonsuz aralığında fx'imiz burada sıfırdan küçük değil mi? 1 ile sonsuz aralığındaki her x değeri için demiş. Sıfırdan küçük. F'in türevinde x'e baktığımızda ise o da sıfırdan küçük. Bakın azalan bir fonksiyon. Teğetler attığımızda attığımız teğetin yönü sol tarafa bakıyor. Yani fx'in türevi de sıfırdan küçük. O zaman bunların çarpımı da sıfırdan büyük olmaz mı arkadaşlar? O zaman bu ifademiz de doğrudur. Yani birinci grafiğimiz bizim için olabilir. İkinci grafiğimizi teker teker incelersek birinci durum için, ikinci durum için, üçüncü durum için. Birinci durumda eksi sonsuz ile eksi 3 aralığında yani şuralarda bir yerde işte eksi 3 ile eksi sonsuz aralığında baktığımızda şöyle bir şey var. Türevinin artı olduğunu görüyoruz. Buraya teğetler çizdiğimde sağa baktığı için bu doğru. İkinciye baktığımızda eksi 3 ile 1 aralığında herhangi bir noktada, bazı noktalar diyor ya burada, herhangi bir noktada türevimiz sıfır mı bakalım. Zaten arkadaşlar eksi 3 ile 1 aralığında şurada kırılma sivri nokta var. Orada türev yoktur. Bu aralıkta ise türevimiz sıfıra eşittir. Sabitli fonksiyonların zaten artış hızı sıfırdır. Türevde artış ya da azalış hızına eşit olduğu için burada eksi 3 ile 1 aralığında burada mesela türevimize baktığımızda bu doğrunun türevine baktığımızda burada şu şekilde teğetler Teğetler çizersek buradaki eğimin bizim ne olduğunu görürüz arkadaşlar. Direkt bu doğruya eşit olduğunu, bu doğrunun eğiminin ise baktığımızda şurası 1, burası buradan eksi 1 olduğunu görüyoruz. Yani şu eksi 0'dan sonsuza kadar çizdiğimiz buradaki eğimler eksi 1'e eşit. Burada ise eğimin 0'a eşit olduğunu görüyoruz. Yani bu ifade için burası doğru. Bazı dediği için zaten eksi 1 ile 0 aralığında her noktanın türevi 0'a eşittir. Sadece şu eksi 1 noktası hariç orada türev yoktur. Üçüncü şıkka baktığımızda 1 ile sonsuz aralığında bakıyoruz. 1 ile sonsuz aralığında fx sıfırdan büyüktür. F türev x de f türev x'e baktığımızda arkadaşlar burada biz daha demin yanlış bulmuşuz herhalde. Yani eksi 1 değil, buranın eğimi 1 olacak çünkü sağa baktığı için. F'in türevinde x de sıfırdan büyük. Yani bu x'in çarpımı sıfırdan büyük olacak. Bu verilene göre. Bu da doğru. İkinci ifademiz de olabiliyormuş. Üçüncü ifademize baktığımız arkadaşlar birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Birinci durumda ne diyordu? Eksi sonsuzda eksi 3 aralığında demiş. Sıfırdan artan demiş. Tamam bakalım şöyle hemen bir T çizdik. Baktık arttı. Doğru. İkinci duruma baktığımızda eksi 3 ile 1 bazı aralıklarda demiş. Türev sıfıra eşittir. Bakalım arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Şu. Şurada bir ekstremum noktası vardır. Yani burada grafikte parabolik fonksiyonlarda şu şekilde tepe noktalarında neydi? Burada türevler sıfır değil mi? F'in türevinde x sıfıra eşit. Buradaki x değeri için mesela. O zaman burada da bir ne vardır? Türevin sıfır olduğu yer vardır bu noktada. Tabi burayı tam olarak bilemeyiz ama şunu da biliyoruz. Şurada türev yoktur. Çünkü tam bir kırılma, sivri uçtur burası da. Tamam. Üçüncü şıkka baktığımızda 1 ile sonsuz aralığında bakalım. 1 ile sonsuz aralığında bizim fonksiyonumuz sıfırdan büyük. Fx sıfırdan büyük. 1 ile sonsuz aralığında. 1 ile sonsuz aralığında. Ve f'in türevinde x'e baktığımızda ise buradan teğetler çizdiğimizde artan bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Yani f'in türevinde x de sıfırdan büyük. O zaman x'in çarpımı sıfırdan büyüktür. Üçüncü de olur. O zaman bizim 1, 2 ve 3. cevabımız E seçeneğidir. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.